Kars Ardahan yolunda bir sürü, büyükbaş hayvan sürüsü. Sürünün çobanını henüz bulamadık. En önde bir tane küçük eşek vardı ki hala duruyor, çok da küçük değilmiş. Demek hakikaten söylenenler doğruymuş. Deve bile çok büyüktür ama küçücük bir eşeği takip eder. Demek ki büyükbaş hayvanlar da eşeği takip ederlermiş. Peki bu eşek gidilecek yeri nereden biliyor? Eğer gidilecek her yeri biliyorsa biz demek ki bundan sonra programımızda kılavuz olarak bir tane merkep alacağız. Onu takip edeceğiz. Gidilen yeri bildiğine göre. Küçük baş da var görebildiğim kadarıyla. Ama genelde büyükbaş. Yanlarına giderken işte Doğu Anadolu'nun mevzuu kar. Allah'tan sert de çok fazla da batmıyoruz. Tilki, tavşan, tavşan, ayı,
İzleri değil mi? Hemen göstereyim.
boz ayı. Kolay gelsin. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
İsminizi bağışlayın.
İsmim Filiz Özer.
Filiz abla, nereden gelip nereye gidiyorsun?
Malı suya götürmüştüm, sudan getirip eve götürüyorum.
Sulattınız.
Evet.
Su ahırda olmaz mı?
Şu anda almamışık.
Yazın mı geliyor su?
Tabii. Yani şu anda almışlar, şahsen bizden yok, bizim evimizde yok yani.
Ha, evde su olmadığı için.
Evet. Suya getirip götürüyoruz.
Kaç kilometre götürüp getiriyorsun abla?
2-3 kilometre getirip götürüyoruz yani.
Beyin yok mu abla?
Nasıl?
Beyin var mı?
Nasıl beyin?
Erkeğin, adamın, kocan.
Evet. Evet. Evet.
O niye getirmiyor?
Çünkü o malı evde malı alaflarken ben de suya getirip götürüyorum.
Ha, öyle iş bölümü yaptınız.
Evet.
Zor değil mi abla bu karda, kışta, kıyamette?
Da zor olsa olmasa memleket böyledir. Mecbur. Şimdi senin mesleğin budur.
Budur.
Sana zor mu geliyor? Gelse de mecbursun, gelmese de mecbursun.
Bana zor gelmiyor. Yok, bana zor gelmiyor. En önden bir tane eşek gidiyordu. O nedir?
Evet. Öyle su çekiyoruz. Su taşıyoruz.
Peki eşek mi bilir gidilecek yeri?
Nasıl?
Yani yolu, güzergahı eşek mi belirliyor?
Tabii.
Bu büyük başlar onu takip ediyorlar.
Tabii tabii. Eşek, at.
Allah Allah. Onlar bilir yolu yani.
Tabii onlar mal da bilir yani, ilk önde onlar gidiyorlar. Buyurun bir çay için. Ondan sonra gidersin.
Allah razı olsun. Yok, biz arabamıza binip gidelim Filiz abla. Yolundan da alıkoymayalım seni. Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Arabada gelir abi, arabada gelir.
Cümlemizden. <laughs> Yok, sağ olasın.
Çünkü yol vardır.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Oradan inip tekrar arabanıza binip gidersiniz.
Sağ olasın, buradan ineriz biz.
Güle güle abi, uğurlar olsun.
Sağ olasın, eyvallah.
Kars'a bağlı Subatan köyündeyiz. Evet.
Evet.
Peki bu ablamız ne yapıyor?
Hayvanlara yem götüreceğim.
Kolay gelsin abla.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim. Sizleri gördüm.
Yanına nasıl geleceğiz?
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Dur şöyle bir gelelim. Ah. Kolay gelsin.
Eyvallah, teşekkür ettim.
Subatan köyü değil mi burası?
Evet, Kars'ın Subatan köyü.
Sizin isminiz?
Birsen Özbey.
Birsen Hanım.
Evet.
Buralı mısınız?
Evet.
Bu ev sizin mi?
Evet.
Maşallah geniş büyük bir ev.
Teşekkür ettim.
Rica ettim. Çiftlik gibi.
Evet.
Şu an ne yapıyorsunuz?
Şu anda hayvanlara yem götüreceğim.
Saman değil mi bunlar?
Hayır, ot.
Ot.
Aha.
Erkek işi değil mi bu abla?
Evet, erkek de ne bileyim ya işte annesi yapmamış. Ondan girmiş. Aynı bir şehir insanı gibi dolaşıyor.
Beyiniz
Değil mi Oktay Özbey?
niye yapmıyor dediniz siz bu işi?
Girmiyor. Annesi ya, şey yapmamış.
Anasından görmemiş.
Evet. Küçük yaştan görmemiş, zorlanmış, gücüne gidiyor.
Öyle mi efendim?
Evet.
Şehirli adam gibi mi dolaşıyor?
Evet, evet. Şimdi evet, kahveye de gidiyor, bakkala da gidiyor, köyün içine de gidiyor.
Kahveye mi gidiyor efendim?
Artık şimdi de evdedir.
Manken gibi dolanıyor yani.
Evet, evet.
Bu işleri de siz yapıyorsunuz.
Evet, evet.
Bu iş nedir? Buradan aşağı mı atıyorsunuz?
Evet. Hayır, aşağı atacak, şeye dolduracak, sepet gibi bir şeye doldurup götürüp hayvanlara verecek.
Hayvanlar nerede abla?
Ahurda.
Bunlar küçük. Tosun mu diyorlar bunlara?
Evet. Bunlar da işte evet.
Kazlar var.
Kazlar da var.
Kaç tane köpek var abla böyle?
3. 3.
Maşallah.
Tabii.
Koyun falan var mı öyle küçük baş?
Hayır, koyun falan yoktur. Onları bıraktık. Tekrar inek, sığır şeylerinden uğraşıyoruz.
Bunları aşağı mı atacaksınız siz şimdi?
Aha, evet.
Ben yapayım.
Vallahi istersen yap.
Yapayım. Bir gösterin, öğretin bir. Tamam, onu alayım ben. Onu alayım. Onu az buçuk öğrendik. Annem zor olmuyor mu böyle 6 ay kış hep karlar altında bu karlar?
Görevimizdir, yapacağız. Mecbur. Siz nasıl ki görevinize gidir, maaş alırsınızsa biz de aynı çoluğumuzu, çocuğumuzu bunlar geçindiriyor.
Hayır, karda zor olmuyor mu yaşam? Kış şartlarında.
Hayır, bizim mevsimimiz de budur. Siz üşüyorsunuz, biz üşümüyoruz. Bizim de artık mevsimimize göre de giyerik, giyimlerimizi kuvvetli giyeriz, elimize eldivanlarımızı takarız. Artık devam ederiz, işimizi göreriz.
Peki siz yazı mı tercih ediyorsunuz, kışı mı?
Ya kışta yazda bize önemlemez. Hayvanları sağarız, yazın yaylaya gideriz. Yaylada ondan sonra da görevimiz buraya gelir. Burada yaparız.
Bunları aşağı atacağız değil mi biz abla?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.